Akşam Duaları. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, selam sensin, bütün kusurlardan salimsin ve herkes için selamet kaynağısın. Ey celal ve ikram sahibi! Bereket senin şiarın, ululuk da şanındır. Allah, bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Bütün hamdü senalar O'nadır. Ondan başka ilah yoktur. Gerçek güç ve kuvvet, ululuk ve azamet tahtının biricik sultanı Allah'ındır. Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önünde, ardında ne var hepsini bilir. Mahluklarsa O'nun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. O'nun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek O'na ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Sübhanallah otuz üç defa. Elhamdülillah otuz üç defa. Allahu Ekber otuz üç defa. La ilahe illallah yüz defa. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım! Kalplerimizi dinin üzere sabit kıl. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. On defa. Biz ve bütün mülk Allah'a ait olarak akşamladık. Onun ortağı yoktur. Ondan başka bir ilah da bulunmaz. Dönüş O'nadır. Biz ve bütün mülk Allah'a ait olarak akşama erdik. Kusursuz olarak yaratıp her tarafa saçtığı şeylerin şerrinden yerin üstüne düşmesin diye göğü tutan ve göğün ancak kendi izniyle düşebileceği Allah'a sığınırım.
Allahım, senden imanda sıhhat, güzel ahlakla bezenmiş bir iman, peşinden felah gelecek bir muvaffakiyet, katından bir rahmet ve afiyet ve mağfiret ve rızanı diliyorum. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemini bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım. Şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsimin ve şeytanın şerrinden, onun her türlü tuzağından, günah işleyerek kendi nefsime zulmetmekten veya bir başka Müslümana kötülük dokundurmaktan sana sığınırım. Üç defa. Allah'ım, senden başka ilah olmadığına, senin bir olduğuna, şerikin bulunmadığına ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senin kulun ve Resulün olduğuna, seni, hamele-i arşını, meleklerini ve bütün mahlukatını şahit tutarak akşamladım. Üç defa. Allah'ım, dünyada ve ahirette senden afiyet dilerim. Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malımda senden affı afiyet diliyorum. Allah'ım, ayıplarımı ört ve beni korktuklarımdan emin eyle. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelebilecek tehlikelerden beni koru. Ayaklarımın altından derdest edilmekten de senin azametine sığınırım. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul olarak da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı olduk. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı oldum. Üç defa. Allah'ım, sana sığınırım küfürden ve fakirlikten. Allah'ım, sana sığınırım kabir azabından. Senden başka ilah yoktur. Üç defa. Allah'ım, bütün vücuduma afiyet ver. Allah'ım, kulağıma afiyet ver. Allah'ım, gözüme afiyet ver. Senden başka ilah yoktur. Üç defa. Allah'a hamd ederek O'nu tenzih ederim. Gerçek güç yalnız Allah'ındır. Dilediği olur, olmamasını dilediği de olmaz. Bilirim ki Allah'ın her şeye gücü yeter ve O ilmiyle her şeyi kuşatmıştır.
İslam fıtratı ve ihlas tevhid kelimesiyle Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dini üzerinde ve hiçbir zaman şirke düşmeden hep Hakk'a yönelen ve Müslüman olan atamız İbrahim aleyhisselamın milletinden olarak akşama erdik. Ya Hayyu Ya Kayyum, rahmetin hakkı için senden yardım dileniyorum. Her halimi ıslah buyur ve göz açıp kapayıncaya kadar olsun beni nefsime terk etme. Allahım, adı anılmaya en layık olan sen, kullukta bulunulmaya en layık olan da yine sensin. Sensin yardım istenilenlerin en çok yardım edeni, güç sahiplerinin en şefkatlisi, kapısında bir şey dilenilenlerin en cömerti ve verenlerin eli en açık olanı. Sensin her şeyin ortağı olmayan yegane sahibi ve hakimi. Sensin eşi ve benzeri olmayan biricik varlık. Senden başka ne varsa hepsi yok olmaya mahkumdur. Sana itaat bile ancak senin izninle olabilir ve sen isyan edenleri mutlaka bilirsin. Sana itaat edilir, karşılığını verirsin. İsyan edilir, affedersin. Her şeye en yakın şahit sen, en yakın koruyucu da yine sensin. Nefislerin arzularının önüne geçer ve perçemlerden yakalarsın. İnsanların yaptıklarını yazar ve ecellerini takdir edersin. Kalpler sırlarını yalnız sana açar, dolayısıyla her gizli sana ayandır. Helal, senin helal kıldığın, haram da senin haram buyurduğundur. Din, senin teşri kıldığın, emir de senin hükmettiğindir. Mahlukat, senin mahlukatın, kul da senin kulundur. Sen, Rauf ve Rahim Allah'sın. Gökleri ve yerin kendisiyle parıldadığı yüzünün nuru hürmetine, sana ait her bir hak hürmetine ve sana el açıp dua eden kulların hürmetine, beni şu günün sabahında ve akşamında affetmeni ve kudretinle cehennem ateşinden korumanı diliyorum. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O, Arş-ı Azim'in Rabbidir. Yedi defa.
Allahım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum ve gücüm yettiğince sana olan ahdime ve vaadime bağlı kalacağıma söz veriyorum. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Üzerimdeki nimetlerini itiraf, günahlarımı da ikrar ederim. Beni bağışla. Zira günahları sadece sen bağışlarsın. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Başka ilah yoktur. Sadece Allah vardır. Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı bulunmaz. Allah'tan başka ilah yoktur. Hamd ve mülk O'na mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Gerçek havl ve kuvvet ancak Allah'a aittir. Allah'ın lütfuyladır. Yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki O Semi' ve Alim'dir. Üç defa. Yarattıklarının şerrinden Allah'ın tastamam, her türlü eksiklikten uzak kelimelerine, kelamına, kazasına, icraatına ve kudretine sığınıyorum. Haydi, siz akşama girerken, sabaha çıkarken Allah'ı takdis ve tenzih edin. Namaz kılın. Göklerde ve yerde hamd, güzel övgü O'na mahsustur. İkindi vaktinde de, öğleye girerken de O'nu takdis ve tenzih edin, namaz kılın. O, ölüden diriyi çıkarır, diriden ölüyü çıkarır ve ölmüş toprağa hayat verir. İşte siz de öldükten sonra böylece diriltileceksiniz. Biz de bütün mülkte Allah'a ait olarak akşamladık. Hamd Allah'a mahsustur. Başka ilah yoktur. Ancak Allah vardır. Onun ortağı yoktur. Mülk de, hamd de O'na aittir. Onun her şeye gücü yeter. Rabbim, bu ve bundan sonraki gecelerin hayrını senden diler, bu gecenin ve daha sonraki gecelerin şerrinden de sana sığınırım. Rabbim, tembellikten ve ihtiyarlığın dertlerinden sana sığınırım. Rabbim, cehennemdeki ve kabirdeki azaptan sana sığınırım. Allah'ım, tembellikten, düşkünlük ölçüsünde yaşlanmaktan, ihtiyarlığın dertlerinden, dünyanın fitnesinden ve kabir azabından sana sığınıyorum. Biz de bütün mülkte alemlerin Rabbi Allah'a ait olarak akşamladık.
Allahım, senden bu gecenin hayrını, fethini, yardımını, nurunu, bereket ve hidayetini istiyor, bu ve bundan sonraki gecelerde olan ve olacakların şerrinden sana sığınıyorum. Allahım, imanı bize sevdir ve onu kalplerimizde tezyin et. Küfür, fısk ve isyanı da bize çirkin göster ve bizi hep dosdoğru yolda yürüyenlerden eyle. Allahım, senden seninle itminan bulmuş, sana kavuşacağına inanan, kazana razı ve verdiğine kanaat eden bir nefis diliyorum. Allahım, her işte akıbetimizi güzel eyle ve bizi dünyada rezil rüsvay olmaktan, ahirette de azaba uğramaktan koru. Allahım, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, âlü ashabına salatu selam eyle ve o salavat hakkı için dualarımızı kabul buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.